Ben çocuk gelişimcisi Ceren Azak.
Ben Ege, 21 yaşındayım. Aslında her şey eğlence için başlamıştı. Telefonumda oyun oynamayı, videolar izlemeyi çok seviyordum. İlk başta her şey kontrol altındaydı ama zamanla kendimi ekranda daha fazla vakit geçirirken buldum.
Bugün sizlere teknoloji bağımlılığı nedir, nasıl anlaşılır ve bunu nasıl yenebiliriz ondan bahsedeceğim. Öncelikle teknoloji bağımlılığı nedir ondan başlayalım. Teknoloji bağımlılığı, başta sosyal medya ve oyun, online alışveriş ve uygulamalarda takıntılı bir şekilde vakit geçirmek ve buna bağlı olarak kişinin kendini sosyal hayattan soyutlamasıdır ve kişinin kendini fark etmesi gereken bir durumdur.
Öncelikle merhabalar, benim adım Elif Seda Murat. Uzun yıllar boyunca teknoloji bağımlılığına maruz kaldım, yani teknoloji bağımlısıydım. Özellikle ortaokul zamanlarında teknoloji bağımlısı başlamıştı. Benim teknoloji bağımlılığım o zamanlar başlamıştı.
Her şey 16 yaşımda başladı. Teknolojiyle geçirdiğim zaman kontrolden çıkmıştı. Telefonum, tabletim, bilgisayarım hepsi hayatımın merkezindeydi. Derslerim, arkadaşlıklarım hatta ailemle ilişkilerim bile bu yüzden zarar görüyor.
Öncelikle herkese merhabalar. Ben Zeynep Daş'tan. Bugün teknoloji bağımlılığından nasıl kurtulduğumu anlatacağım. Ben çok küçük yaştan itibaren teknolojiyle fazla iç içe büyüdüm ama benim teknoloji bağımlılığım pandemi döneminde başlamıştı. Pandemi döneminde sürekli evde olduğumuz için ve canlı dersler falan olduğu için sürekli telefona, tablete, ekrana bakıyordum.
Merhabalar, ben Fatma. Bugün sizlere sosyal medya bağımlılığı ve bunu nasıl aşabileceğimize dair eski bir bağımlı olarak deneyimlerimi ve tavsiyelerimi aktaracağım. İlk sosyal medya hesabımı ortaokulda açtım. Başta sosyal medyayı günde yarım saat sadece kafamı dağıtmak için kullanıyordum. Ancak ergenlik dönemi ve gerekli çevresel sonuçların etkisiyle bu saat artmaya başladı. Başta 1 saat, sonra 2 saat ve neredeyse 8-9 saate kadar ulaştı.
Merhaba, ben Pelin. 21 yaşındayım. Uzun zamandır ekran bağımlısı gibi hissediyordum. Telefonuma bakmadığım her an sanki kendimi boşluktaymışım gibi hissediyordum. Bunun kötü olduğunun farkındaydım ama bırakmak için elimden hiçbir şey gelmiyordu. Zamanla bunun aile ve arkadaşlık ilişkilerimi de bozduğunu, bunlara yansıdığını fark ettim.
Geceleri geç saatlere kadar oyun oynuyor, sabahları ise uykusuz bir şekilde okula gidiyordum. Derslere odaklanmam zorlaştı ve notlarım düşmeye başladı. Ailem bu durumdan endişelenip telefonumu kısıtlamaya çalıştığım an çok sinirlendim. O an onların beni anlamadığını düşündüm ama belki de haklılardı. Çünkü artık arkadaşlarımla bile yüz yüze konuşmak istemiyor, sürekli sosyal medyada vakit geçirmek istiyordum.
5. sınıfın sonlarına doğru pandemi başlamıştı ve o zamanlar online eğitim sürecine girmiştik. Dersler arasında kalan boş vakitlerde telefona ya da telefon değil de tablete bakmaya çok bakmaya başlamıştım ve bu benim hoşuma gitmeye başlayınca ders zamanları dışında da bakmaya çok başladım. Ondan sonra Benim hoşuma gittiği için bu devam etti ve zaten sınavlar olmadığı için kafama göre her zaman telefona bakıyordum.
Ama sınav sürecinde hepsini birden bırakmam gerekti. Bu da beni biraz boşluğa düşürmüştü. Tek motivasyonum, sürekli olarak düşündüğüm şey sosyal medyaya, ekranlara geri dönebilmekti. Gerçekten öyle oldu. Sınav sürecinden sonra bir sene kadar sürekli olarak telefona, ekrana baktım. Göz seviyem ilerledi, göz bozukluğum vardı.
Tüm boş vakitlerimi sosyal medyada geçiriyordum. Sosyal medyaya girmediğim zamanlar kendimi agresif ve gergin hissediyordum. Etrafımdaki insanlara kötü davranıyordum. Haliyle ailemden ve arkadaşlarımdan uzaklaştım. Oradaki yaşamlarla kendi yaşantımı kıyaslıyordum ve yetersiz olduğumu düşünüyordum. Ayrıca ders çalışamaz, kitap okuyamaz hale gelmiştim. Ne zaman ders için masaya otursam en fazla 10 dakika sonra kendimi sosyal medyada gezerken yakalıyordum. Haliyle ders başarılarım da düştü.
Fakat bir gün fark ettim ki bu alışkanlıklarım asıl yapmak istediklerimden uzaklaştırıyordu beni. Öncelikle teknolojiyle olan ilişkimi sorgulamaya başladım. Günlerimi nasıl geçirdiğimi, hangi uygulamalarda ne kadar zaman harcadığımı analiz ettim. Bu farkındalık ilk adımdı. Daha sonra kendime basit kurallar koydum. Örneğin yemek yerken telefonuma dokunmamak ya da uyumadan bir saat önce ekransız vakit geçirmek gibi.
Üniversite sınavına hazırlanırken bağımlılığım yüzünden derslerden verim alamadım ve denemelerde istediğim sonuçlara ulaşamadım.
İlk başta zor oldu çünkü bağımlılık aslında bir kaçıştı benim için. Gerçekten zorlandığım anlarda kitaplara ve yürüyüşlere sığındım. Ama en büyük değişim teknolojiye alternatif bir yaşam inşa etmeye başladığımda geldi. Okumayı yeniden keşfettim. Küçük bir müzik grubu kurdum ve arkadaşlarımla daha anlamlı sohbetler ettim.
Ben de ortaokulda ve lisede bir teknoloji bağımlısıydım ve zamanımın çoğunu telefon ile geçiriyordum. Yapmam gereken işler günlerimi alıyordu. Peki bundan nasıl kurtuldum? Şimdi ondan bahsedeyim. İlk olarak hemen telefon ya da teknolojik geçirdiğimiz süreyi sıfıra indirmemeliyiz. Kademeli olarak azaltma yapmalıyız. Çünkü bir teknoloji çağında yaşıyoruz. Teknoloji bazı durumlar için gerekli olabiliyor.
Bu süreçte üretkenliğimin ve odaklanma yeteneğimin nasıl arttığını görmek beni motive etti. Teknolojiyi tamamen çıkartmadım ama artık bir araç olarak görüyordum teknolojiyi, bir amaç olarak değil. Şimdi 22 yaşıma tekrar baktığımda o günlerin bana ne kadar şey kattığını daha iyi anlıyorum. Çünkü teknolojiyi doğru bir şekilde kullanmayı öğrenmek sadece bağımlılıktan kurtulmamı sağlamadı. Aynı zamanda daha bilinçli bir birey olmama da yardım etti. Bugün işlerimi daha verimli yönetebiliyor, sevdiklerime daha zaman ayırabiliyorum ve biliyorum ki 16 yaşımda o cesur kararı almasaydım şu an olduğum yerde olmazdım.
Ondan sonra 7. sınıf zamanları okula döndük ve o zamanlarda bırakmayı başaramamıştım. 7. sınıfın sonlarına doğru 8. sınıfa başlayacağım için telefon sahibi oldum ve telefon sahibi olmamla birlikte bu daha da arttı. 8. sınıfa başladığımda telefon kullanımımı azalttım ve çünkü sınav dönemimde telefon kullanımımı azalttığım için birazcık agresifleşmiştim başlarda ama sonra alışmaya başlamıştım. 8. sınıf bittikten sonra sınav dönemi bitti yani. Ondan sonra sanki bir yılın acısını çıkarmak istercesine yazın tekrardan çok fazla bakmaya başladım ve bu 9'da da devam etti.
İşte bu yüzden kendimize yeni hobiler edinmeliyiz. Yani teknoloji istediğimizi değil de ihtiyacımız olan kadar kullanmalıyız. Şu an bunları size 21 yaşında söylüyorum fakat size daha erken yaşlarda yardım etmek istiyorum. Aynı zamanda bu bağımlılığı yendiğim için kendimle gurur duyuyorum. Sizlere de bu duyguyu yaşatmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
11. sınıfın sonlarına doğru bu özelliğimi fark ettim ve artık bundan bıktım. Ve sosyal medya kullanım süremi azaltmaya karar verdim. Bunu yaparken en büyük tavsiyem sosyal medyada gezinmek yerine yapabileceğiniz yeni uğraşlar edinmek. Ben yemek yapmaya ve kitap okumaya başladım. Başta oldukça zorlu bir dönemdi ama ailem ve çevremin yardımıyla bu dönemi atlattım.
Ama 10. sınıfa başlayınca derslerin zorlukları ve asıl yeni sınav zamanlarının başlamasıyla birlikte tekrardan bırakma evresine girdim ve aslında telefonun, teknolojinin ne kadar zararlı bir şey olduğunu kendimce fark ettim. Bunun için daha çok ders çalışmaya ya da kitap okumaya, kendimce bana verim sağlayacak şeyler yapmaya başladım. Size önerim tekrardan öneri olarak resim çizmek ya da kitap okumak gibi size fayda sağlayacak şeyler yapmayı başlayın ve teknoloji bağımlılığınızı biraz azaltmaya çalışın. Teknolojiyi kullanmayın demiyorum ama teknolojiyi fazla kullanmayın. Teşekkürler.
Daha sonrasında yazın buna artık dur demem gerektiğini fark etmiştim. Girdiğim bir mağazada örgü seti görmüştüm. Onu almak istemiştim, denemek istemiştim. Örgü örmeye başladım. Sonrasında yemek yapmaya başladım. Ailemle vakit geçirmeye, kendime daha fazla zaman ayırmaya başladım. Kitap okuma alışkanlığımı tekrar kazandım. Ben teknoloji bağımlılığımı böyle yendim. Sizlere de tavsiyem kendinize yeni uğraşılar, yeni hobiler bulmak olmalı. Öncelikle teknolojiyi kullanmaktaki amacımızı belirlemeliyiz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Şu an kendimi daha huzurlu hissediyorum ve o zamanki karamsar ve yetersiz olduğumu düşündüğüm halime tamamen kurtuldum. Hayatın gerçekten güzel olduğunu fark ettim. Zamanımı ekran başında boşa harcamak yerine yeni hobiler edindim. Farklı insanlarla tanıştım. Yeni deneyimler elde ettim. Bazen elimden kaçırdığım zamanları üzülmeden edemiyorum ama o halimden kurtulduğum için mutluyum. Eğer siz de bağımlı olduğunuzu düşünüyorsunuz, yardım almaktan çekinmeyin.
Sevdiklerimle aramın bozulması beni çok üzdü. Bu yüzden ben de ekran bağımlılığımı aşmaya denedim. Zamanla <clears throat> arkadaşlarımla yüz yüze daha fazla buluştum, daha fazla sosyalleştim ve daha fazla aktivite yaptım. Ve fark ettim ki gerçek dünya ve insanlar ekrandakinden çok ama çok daha samimiler ve gerçekler.
Kendime daha fazla güzel anı yaratmaya başladım. Şimdi çok daha mutlu ve daha sağlıklıyım.
Kendimi bir süre sonra yalnız hissetmeye başladım. Sanki telefon elimde olmadığı zaman boşluktaymışım gibi geliyordu. Biliyorum yani bu durum böyle devam ederse daha kötü olabilir. Fakat teknoloji olmadan da hayat ne kadar güzel olur hiç bilmiyorum. Yani hayatın yeniden manasını kendim için kazanmam, kavramam lazım belki de. Bunu bir spor veya daha fazla kitap okuyarak veya sosyalleşerek yapabilirim. Ailemle bu konuyu konuşacağım, bir çözüm bulmaya çalışacağım. Çünkü bazen fark ediyorum ki gerçek dünya telefondaki dünyadan daha güzel olabilir.